Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Fenerbahçe ve yine Senad Ok'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Fenerbahçe'de yüzler bir süredir gülüyor. Kayserispor maçında 4 gollü bir galibiyet geldi. Bu galibiyeti nasıl değerlendirirsin?
Valla bu galibiyeti öncelikle Vitor Pereira'nın bir izlemesi lazım. Yani Fenerbahçe 3'lüden 4'lüye geçince kademeli olarak yavaş yavaş takım toparladıkça potansiyeli nasıl ortaya çıktığını Vitor Pereira'nın görmesini çok isterdim. Çok basit yani İsmail Hoca'nın yaptığı. Dörtlü savunmaya geçti. Önüne iki tane orta saha koydu. Önüne dirençli bir golcüsü var Serdar Dursun. Önde baskıyla başlıyor. Rakip hücum hattı Serdar Dursun'u geçecek, Mert Hakan'ı geçecek, Crespo'yu, Zajc'ı geçecek. Kimle Serdar'ı geçecek ki Altay'la karşı karşıya kalacak. Ki Altay da iyi bir kaleci ve çok net bir pozisyonda kurtar. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin temel farkı yani bu 4 gollü galibiyette doğru sistemi bulup oyuncuları yerli yerinde oynatması ve bu doğru sisteme artık oyuncuların da adapte olması. Eskiden 3-4-3'te kim merkezde oynuyordu? İşte bazen Szalai merkezde oynuyordu. Sürekli bir değişiklik vardı. Orta saha değişiyordu. Bu kadar değişim içinde bir de kaleci Berke'ydi. Tecrübesiz Berke vardı. Ve çok kolay gol yiyordu Fenerbahçe. Şimdi kolay gol yeme sorununu çözdüğü için daha rahat kazanıyor. Zaten önde klas ayakları var. Onlar da işi bir şekilde çözüyor. Ama temel olarak bu 4 gollük galibiyetin temelinde şu var. 4-2-3-1 ve bu 4-2-3-1'in sürekli oynanması ve Kayserispor gibi, Hikmet Hoca gibi de önemli bir teknik adam çözüm bulamadı. Çaresiz kaldı Hikmet Hoca. Ben Hikmet Hoca'nın çaresiz kaldığı çok fazla maç hatırlamıyorum.
Peki bu Fenerbahçe'nin iyi gittiği son 4-5 haftalık haftada Zajc ve Crespo'nun da hem bireysel anlamda hem de birbiriyle uyum anlamında önemli işler yaptığını görüyoruz. Zajc'ın sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Sloven oyuncuyla sözleşme yenilenir mi?
Yenilenecek tabii ki ama Zajc'la ilgili şöyle bir anım var. Belki onu anlatayım çok kısa. Kruse ile aynı dönem geldiler. O zaman kamptayız. Yurt dışında. Dedim ki hani o 10 numara olarak gelmiş, oyun kurucu olarak gelmiş Zajc. Dedim Kruse geldi ne olacak? Kruse oynayacak dedi bana. Şimdi o Zajc 10 numaradan 8 numaraya evrildi. Dolayısıyla hem Crespo'nun yaptığı işleri yapabiliyor, kesiyor. Hem de 10 numarada bazen İrfan Can'ın yapacağı işleri yapabiliyor. Yani çok farklı bir pozisyona evrildi. Dolayısıyla bu tip bir oyuncuyu bulmak çok zor ve böyle bir oyuncuyu bulmuşsun. Artı bu oyuncu sana da uyum sağlamış. Bu lige de uyum sağlamış. Gidersin alırsın, adam uyum sağlamayabilir. Dolayısıyla Zajc'ın zaten basit bir oyun anlayışı vardı. Yugoslav ekolünden geliyor. Sloven bir futbolcu. Basit, sade oynar, temiz oynar. Çok gösterişli oynamaz, akılcıdır. Ama daha da önemlisi buraya alışması ve en sonunda Fenerbahçe ile bir uyumun oluşması. Dolayısıyla ben Zajc'ın kalacağını net yani çok büyük ihtimalle söyleyebilirim. Başkan da çok ısrarcı bu konuda.
Peki Kayserispor maçı sonrasında İsmail Kartal ikinci adamlıkla ilgili bir soruya çok sert tepki gösterdi.
Şimdi bir yanda iyi giden bir İsmail Hoca var. Bir yanda da Joachim Löw gibi elit bir hoca var. Ali Koç nasıl bir karar vermeli?
Löw'ü takım başına getirmeli. Yani şöyle bir durum var. Şimdi İsmail Hoca niye geldi? İsmail Hoca iyi bir teknik adam, evet. Bu ligi bilen bir teknik adam, evet. Ama İsmail Hoca Fenerbahçeli olduğu için bu göreve geldi. Sadece iyi teknik adam olduğu için değil. Dolayısıyla bu geçici süreçte Fenerbahçe'yi bilen, Fenerbahçe'yi tanıyan ve geçici olarak göreve geldiğinde sıkıntı yaratmayacak bir teknik adam arayışı içindeydi Fenerbahçe. Yoksa birçok teknik adam bulabilirdi Fenerbahçe. Yerli teknik adam gel işte 6 ay 7 ay takımı çalıştır diyebilirdi. Boşta bir sürü teknik adam var. Ama niye Fenerbahçeli İsmail Kartal'sın sen? İşte Rize'deki kurşunlanma olayı, 3 Temmuz'da beraber de Aykut Hoca ile çok büyük sıkıntılar yaşadı. Birincisi bu. İkincisi, şimdi İsmail Hoca saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum yani. Tabii ki çalışmak istemeyebilir ikinci adam olarak. Fenerbahçe'nin her zaman emirindeyim dedi İsmail Hoca. Tamam, Fenerbahçe'nin şu an sana ihtiyacı var. O zaman profesyonel olarak düşünüyorsun bazı şeyleri diye ben de bunu düşünebilirim yani. Fenerbahçelilik önce ise Löw'ün yardımcısı olunması gerekiyor. Bence. Çünkü İsmail Hoca'nın söylemleri bu. Bunu tercih etmeyebilirsin. O zaman profesyonelce bakıyorsun ve profesyonelce bakmışsın diyorum ben de. Tudor Galatasaray'ı çalıştırdı. Doğru mu? Birçok takımda çalıştı. Gitti Juventus'ta Pirlo'nun yardımcısı oldu. Şimdi Verona'da çalışıyor. Bunlar var. Yani basketbolda da benzer örnek vardı. 12 dev adamda Aydın Hoca'nın yanında çok önemli antrenörler vardı. Burada sadece şöyle bir çelişki var. Hoca bunu kabul etmeyebilir. Hiç problem değil. Ama Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğunda para konuşmam, pul konuşmam, kontrat konuşmam ne olsa yaparım dedikten sonra ikinci adam olmam diyorsan burada bir çelişki var. O yüzden bu çerçevede ben hani bunu bir anlatayım. Bu çerçeve ben Löw'ün her şeye rağmen takım başına geçeceğini düşünüyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Löw olacak. Yönetime de sorduğumda hani İsmail Hoca'nın böyle bir açıklaması var. Yönetimde hocanın ikna olabilme ihtimali üzerine hala duruyor. Onu da belirteyim. Niye Löw diyorum? Löw dememin sebebi de şu. İsmail Hoca beklenti düşükken geldi. Sezon başı beklenti yüksek olduğunda İsmail Hoca olası bir mağlubiyette, birkaç mağlubiyette bu baskıyı kaldırabilir mi, taşıyabilir mi? Çünkü ilk döneminde taşıyamamıştı. Hatırlayalım. Emenike ile yaşanan krizler vesaire. Bu nedenle ben Löw diyorum.
Peki Ali Koç kongre üyeleri bir araya geldi geçtiğimiz günlerde.
Hı.
Orada çok tartışılan Mesut Özil konusu gündeme geldi mi?
Birçok konu gündeme geldi. Mesut'la ilgili de şu soru soruldu. Derbi öncesi Mesut'un affı gündemde mi diye Sayın Başkan'a soruldu. Başkan da aynen şu ifadeyi kullandı. Tabii o gün için söyledi. Henüz Mesut'la görüşmedim ki bu salı günü oluyordu. Yani salı günü derken 5 Nisan salı günü olan bir görüşmeydi. Henüz ben Mesut'la görüşmedim. Ama bu karar çocuk oyuncağı değil.
Buradan ne çıkartıyoruz? Yani biz bir karar verdik. Hemen öyle bir hafta iki haftaya affedelim ki benim beklentim affolmasıydı. Çünkü takımda çok seviliyor yerli oyuncular başta olmak üzere. Ama Sayın Başkan'ın bu ifadesinden sonra sanki biraz daha bu kadro dışı süreci devam edecek. Çocuk oyuncağı değil bu karar ifadesinden benim çıkardığım bu. Dolayısıyla bekleyip göreceğiz.
Bir yandan da Fenerbahçe'de Yüksek Divan Kurulu Başkanlık seçimleri yaklaşıyor. Adaylardan açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Bu hafta geçen haftaya göre öne çıkan bir aday var mı? Nasıl bir seçim yarışı görürüz o tarafta?
Yani Uğur Dündar'la Vefa Küçük arasında geçecek. Tabii ki şöyle bir iddia var. Sayın Vefa Küçük de söylüyor. Uğur Dündar Aziz Yıldırım'ın adayı. Uğur Bey bunu kabul etmiyor, reddediyor. Dolayısıyla Divan Kurulu başkanlık seçimini hatırlıyorum ben birçok kez takip ettim. Çok sakindir, tek aday olur. Ama şimdi böyle bildiğin gerçek başkanlık seçimi gibi bir divan kurulu olacak. Hani o açıdan da umarız sakin geçer. Bence çok yakın şeyler. Oranlar çok yakın. Burada seçim günü de divan kurulu üyelerini kim daha fazla etkilerse o seçimi alır diye düşünüyorum.
Peki son olarak da derbiye, yani saha içine dönelim. Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray derbisinin heyecanı yaşanacak. Fenerbahçe bu maç öncesi favori gösteriliyor. Diğer yandan da son yıllarda Kadıköy'de iyi sonuçlar alabilen bir Galatasaray var. Genel olarak nasıl bir maç bekliyorsun? Bunun beraberinde nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsun?
Ben aslında bu biraz Galatasaray'a bağlı diye bunu cevaplamak istiyorum. Galatasaray savunmada kalırsa Fenerbahçe ne yapacak? Galatasaray 3 puan için ilk dakikadan itibaren oynamaya başlarsa Fenerbahçe'nin işine gelir bu. Ama Barcelona, Marsilya, Lazio deplasmanlarındaki gibi Galatasaray kapanırsa, ki öyle olacağını düşünüyor İsmail Hoca da. Çünkü Galatasaray'ın hani bir hedefi yok. Avrupa hedefi yok. Küme düşme hattından kurtuldu. Fenerbahçe'nin ikincilik hedefi var. Ezeli rakibi ne olursa olsun ezeli rakibine bir çelme takmak ister. Artı deplasmanda kaybetmemek de bir kazanımdır. Torrent için ne olursa olsun. Bu çerçevede ben önce beraberliği düşüneceğini tahmin ediyorum Galatasaray'ın ki teknik heyetinde genelde alın bilgi bu yönde, beklentisi bu yönde. Her ne kadar Fenerbahçe'ye %51 desem de ikinci ihtimalin de bir o kadar yakın ihtimalin de beraberlik olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü Galatasaray iyi savunma yapıyor. Eğer bu şekilde çıkarsa bir de şu oluyor bazen. Şimdi rakibin savunma yapıyor. Sen gol arıyorsun. Bir boşlukta gol yiyebilirsin. Şimdi İsmail Hoca'nın her zaman savunması ön plandadır. Savunmayı hiçbir zaman İsmail Hoca geri plana atmaz. Bu yüzden hücum ederken de savunmayı ihmal etmeyecek derbide.
Sanki biraz beraberlik kokuyor. Kazanırsa da Fenerbahçe kazanır gibi geliyor bana.
Peki nasıl bir 11 görürüz Fenerbahçe'de? Ferdi Kadıoğlu mesela ilk 11 başlar mı?
Kayseri maçının 11'ini alalım. Tek tek hani burada saymayayım istiyorsan ama sadece Ferdi belirsiz. Şimdi Ferdi şöyle, Ferdi hoca dedi ki ben oynamak istiyorum. Çok iyiyim, çok hazırım vesaire. Ama Ferdi şimdi kimi keseceksin? Novak sol bek, önde Rossi. Ve şöyle bir durum var. Ferdi çok güçlü bir hamle oyuncusu olabilir bu derbide. Dolayısıyla ben Ferdi ikinci yarı başlarsa şaşırmayacağım. Daha hala zaman var derbiye. Dolayısıyla sanki Kayseri maçı 11'i gibi duruyor.
Peki. Hem değerli bilgiler hem keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yeni bir Gündem Fenerbahçe yayınında tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.